Bakayım araba açık mı?
Açık açık gel. <laughs>
El frenini çekmiş orospu çocuğu. Lan beni eziyor, beni eziyor.
Gelsenize oğlum dışarı.
Beni eziyor.
Orospu çocuğu öldü, orospu çocuğu öldü, orospu çocuğu. Oh. Oh, şunu ağzına vereyim, ağzına dur dur dur, ağzına vereyim.
Mert sakin ol canımın içi.
Oh. Oh. Biraz arkadan. Dur biraz da ağzına. Oh. Oh, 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 anam, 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 anam.
Yemez karım yaptım seni.
Oh. Bak kes lan sesini yarra. Burada maske takmak yasak. Amın çocuğu daha onu bilmiyor. Gelmiş burada konuşuyor. Yarak kafa. Kes lan yarra.
Dışarı çıkamaz ki bu mu? Geri git, geri git, geri git, geri git, geri git. Amına. Dur dur.
Bekle RK'lı.
Anasını siktiğimin evladı. Fark ettiysen sikemedim seni. Senin gibi zigotlar çok elimden geçti oğlum. Adamı sikerler adamı, adamı sikerler adamı.
Can Yemez benim artık yarrağımı yer. Gel dışarı. Amına kodum.
Ben siktir gitme seni bir sikerim. De geçen siktim ya yarrağımda. Bir daha mı sikeyim amcık?
Sikini yalan, sikini yalan. Tut, tut, sikini. Şunu bir tut, şunu bir tut, şunu bir tut, şunu bir tut. Amına koyayım. Gel, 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 gel. Al, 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 al. Oo, sen yarrağı yedin. Sen ne anlatıyorsun ki ya kanka?
Hadi sen amına.
Kes lan. Kes lan. Konuşma. Ben sana konuşma hakkı vermedim. Yeğenim. Ya öyle bir şey yok amına koyayım. Sikik. Yarrağımı
Tamam. Neredesin lan orospu?
Sen yemezi sikti.
Gel buraya anasını siktimi pis seni. Amına koyduğumun çocuğu seni.
Hakkıdır hakka tapan. Hakkıdır hakka tapan. Hakkıdır hakka tapan. Arkamdaki küreği görüyor musun? Götüne girsin.
<laughs> Ama ilk önce gel kucağımda yat ya.